Arkadaşlar merhabalar. E, bugünkü videomuzda küresel ve bölgesel örgütler e, konusuna değineceğiz. Şimdi e, öncelikle <clears throat> Birleşmiş Milletler'le başlayacağız. İşte ne zaman kurulmuştur, amacı nedir? E, bu şekilde devam edelim. Şimdi Birleşmiş Milletler Örgütü arkadaşlar yirmi dört Ekim bin dokuz yüz kırk beşte A B D'de kurulmuştur. Kuruluşun amacı dünya barışı ve güvenliğini korumak, ulusların kendi kaderlerini tayin etme hakkını sağlamaktır. Örgütün diğer önemli çalışmaları ülkeler arasındaki sorunları çözmek ve uluslararası işbirliğini genel olarak sağlamaktır. Merkezi A B D'nin New York kentinde bulunuyor. Birleşmiş Milletler'in elli bir kurucu üye ile e, faaliyetine başladığını biliyoruz. Günümüzde örgütün yüz doksan üç üyesi bulunmaktadır. Örgütün Güvenlik Konseyi, Ekonomik ve Sosyal Konsey, işte, e, Vesayet Konseyi, Uluslararası Adalet Divanı Lahey ve Genel Sekreterlik olmak üzere beş tane de alt birimi bulunuyor arkadaşlar. Güvenlik Konseyi'ne baktığımızda Güvenlik Konseyi'nde beş daimi, on geçici üye bulunmakta. İşte, e, A B D, İngiltere, Fransa, Rusya ve Çin örgütün daimi üyeleridir. Bakın bunu soruyorlar. Şöyle soruyor. Direkt bilgi olduğu için bu konu. E, diyor ki işte Birleşmiş Milletler'de Güvenlik Konseyi'nde aşağıdaki ülkelerden hangisi e, daimi üye değildir veya üyedir gibi sorular karşımıza gelebiliyor. Bilginiz olsun. Bu ülkelerin alınan kararları veto, veto etme hakkı bulunmaktadır. Geçici üyeler iki yıllık süreler için seçilirler. Güvenlik Konseyi'nin aldığı kararların yaptırım gücü yine vardır. Konseyin aldığı kararlara uymayan ülkelere askeri, ekonomik ve siyasi yaptırımlar uygulanmaktadır. Şimdi Birleşmiş Milletler'e üye bir ülkeyseniz, konseyin aldığı kararlara uymuyorsanız hemen şu yaptırımlarla ne yapıyorsunuz? Karşılaşıyorsunuz. Evet değerli arkadaşlar, bu da bir tane görsel, Birleşmiş Milletler'in bir e, toplantı hali. Şöyle devam edelim. Ekonomik ve Sosyal Konsey'de neler bulunuyor? yirmi yedi üyeden oluşuyor Ekonomik ve Sosyal Konsey. Bu üyeler üçer yıllık aralıklarla seçilmektedir. Bu konsey örgütün toplumsal ve kültürel alandaki e, faaliyetlerinden genel olarak sorumlu. Vesayet Konseyi de vesayet altındaki ülkelerin yönetimini denetlemektedir.
Konsey üyeleri üç yıl için seçilir. Ee, bu da Vesayet Konseyi'nin özelliği. Uluslararası Adalet Divanı Lahey. Bu da on beş tane yargıçtan oluşuyor. Bu yargıçlar Genel Kurul, Güvenlik Konseyi tarafından farklı ülkelerden seçiliyorlar. Merkezi Hollanda'nın Lahey kentinde bulunan örgüt, uluslararası antlaşmazlıklarla ilgili görüş bildirmektedir. Genel Sekreterlik ne iş yapıyor? Güvenlik Konseyi'nin önerisiyle Genel Kurul'da seçilmektedir. Genel Sekreter Birleşmiş Milletler'in işleyişini ne yapar? Sürdürür. Hatta haberlerde hep duyarsınız Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği işte şöyle oldu böyle oldu diye bahseder arkadaşlar. Genel özellikleri bunlar. Evet, bir diğer örgütümüz arkadaşlar NATO. Askeri bir örgüttür. Şöyle bakalım özelliklerine. Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü olarak da geçer arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk dokuzda A B D, İngiltere, Kanada, Belçika, Hollanda, Fransa, İtalya, İzlanda, Danimarka, İsveç, Portekiz, Lüksemburg tarafından kurulmuştur. Ee, Türkiye de bu örgüte üyedir arkadaşlar. Biz Kore'ye asker gönderiyoruz. Sonra ne yapıyorlar? Bizi e, NATO'ya alıyorlar. Türkiye, Almanya ve Yunanistan ve İspanya örgüte sonradan üye olmuştur. Merkezi Belçika'nın başkenti Brüksel'de bulunur. Örgütün kuruluş amacı sosyalist bloktan gelecek olan saldırılara ortak cevap vermektir. Yani askeri bir örgüt. Antlaşma gereği üye ülkelerden birine yapılacak bir e, saldırı bütün üyelere yapılmış sayılacaktır. Dolayısıyla mesela Türkiye'ye e, hani bir saldırı olsa, askeri bir saldırı, e, NATO devreye girmek zorunda. Çünkü hani antlaşma gereği e, bir ülkeye yapılmış bir saldırı tüm ülkeye yapılmış gibi adlandırılıyor. NATO'nun en üst organı Kuzey Atlantik Konseyi'dir. Konsey üye ülkelerin temsilcilerinden oluşmaktadır. Haftada bir kez temsilciler, yılda bir kez başkanlar düzeyinde toplanıyor. Askeri komite ise üye ülkelerin genelkurmay başkanlarının temsilcilerinden oluşmaktadır. Bu komite yılda birkaç kez genelkurmay başkanları düzeyinde toplanmaktadır demiş. NATO'nun savunma bölgesi üç komutanlıktan oluşmaktadır. Bunlar Atlantik Müttefik Yüksek Komutanlığı, Avrupa Müttefik Yüksek Komutanlığı, Manş Müttefik Yüksek Komutanlığı diye ayrılıyor arkadaşlar. Yani velhasılı kelam NATO deyince aklınıza askeri bir örgüt olduğu, Türkiye'nin buna üye olduğu, işte A B D, İngiltere, Kanada, Belçika, Hollanda, Fransa, e, gibi ülkelerin işte bin dokuz yüz kırk dokuzda birleşmesiyle kurulduğu bir örgüt olduğu aklınıza gelecek arkadaşlar. Evet, OPEC, petrol ihraç eden ülkeler örgütü. Şimdi Türkiye buna üye değil. Çünkü biz dışarıya petrol ihraç etmiyoruz arkadaşlar. Biz, e, Birleşmiş Milletler'e üyeyiz, işte NATO'ya üyeyiz. OPEC'e üye değiliz. Petrol ihraç eden Ülkeler Örgütü on dört Eylül bin dokuz yüz altmışta Venezuela'nın önerisiyle Bağdat'ta kuruluyor. Venezuela, İran, Irak, Suudi Arabistan ve Kuveyt'in kurduğu. Bakın beş ülkeyi unutmayın. Venezuela, İran, Irak, Suudi Arabistan ve Kuveyt'in kurduğu örgüte daha sonra Endonezya, Libya, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Nijerya, Cezayir, Ekvator ve Gabon'da katılmıştır. Çünkü bunlarda da, bu ülkelerde de petrol varlığı var. OPEC, petrol fiyatlarının ve petrol üretim miktarlarının belirlenmesi için kurulmuş ekonomik bir örgüttür. Örgütün üye ülkelere yaptırım gücü yoktur. Bakın bu en önemli özelliği. Petrol fiyatlarının ve petrol üretim miktarlarının belirlenmesi için kurulmuş bir ekonomik örgüttür arkadaşlar. Evet, O E C D, İktisadi İşbirliği ve Gelişme Teşkilatı. Bir ekonomik örgüttür yine bu da. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz kırk sekizde Avrupa'daki ekonomik sorunları çözmek için kuruluyor. Hatta Avrupa Ekonomik İşbirliği Teşkilatı diye de geçer arkadaşlar. bin dokuz yüz altmış birde A B D ve, e, Kanada'nın da bulunduğu, e, A B D ve Kanada'nın da bu örgüte katılmasıyla örgütün adı O E C D olmuştur. Günümüzde otuz dört ülkenin üye olduğu bu örgüt, e, üyelerine ekonomik büyüme, işte ticaret, yatırım, teknoloji ve yoksullukla mücadele konularında yardımcı olmaktadır. Bu arkadaşlar, e, bu örgütü gördüğünüzde de aklınıza şu gelecek. Avrupa Ekonomik İşbirliği Örgütü kısaltmasını verirler şıklarda, aman aman dikkat edin. Genel olarak işte, e, ekonomik kalkınmışlıkla ilgili bir örgüttür diyebiliriz. Evet, Avrupa Birliği'nden şimdi arkadaşlar bahsedeceğim size genel olarak. Şöyle, Avrupa Birliği'nin kuruluşu bin dokuz yüz ellili yıllara dayanmaktadır arkadaşlar. Bu örgüt bin dokuz yüz elli birde Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu olarak, bakın bu da önemli, Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu olarak Belçika, Almanya, Fransa, Hollanda, Lüksemburg ve İtalya arasında imzalanan Paris Antlaşması ile kurulmuştur. bin dokuz yüz elli yedide Roma Antlaşması ile Avrupa ülkelerinin birleşmesi için başlatılan süreç doğrultusunda Avrupa Ekonomik Topluluğu A E T kuruluyor.
Bu kuruluş sonraki süreçte Avrupa Birliği'ne dönüşmüştür. Avrupa Birliği'nin asıl kuruluşu Maastricht diye arkadaşlar Avrupa Birliği Antlaşması var. bin dokuz yüz doksan üçte gerçekleştiriliyor. Asıl kuruluşu burada oluyor. Bu antlaşma ile bin dokuz yüz doksan dokuza kadar parasal birliğin tamamlanmasına, Avrupa vatandaşlığının oluşturulmasına ve ortak güvenlik ile adalet, e, adalet iç işlerine, iç işlerinde işbirliği politikalarının, e, meydana getirilmesine karar verilmiştir diyor. Şimdi değerli arkadaşlar, e, biliyorsunuz Avrupa Birliği'ne üye olan ülkelerde bakın şöyle göstereyim. Genel olarak, e, vize uygulaması falan çok fazla yok. Yani, e, ülkeler arasında gidiş geliş çok daha rahat. E, hani yine birbirlerini, e, koruma, e, güdüyorlar Avrupa Birliği'ne üye olan ülkeler. Biz de başvurduk fakat bizi almadılar arkadaşlar. E, çoğu kez, e, hep başvuru sürecinde kaldık maalesef. Şu an Türkiye üye değil bu örgüte. Bunu bilmenizde arkadaşlar fayda var. Zaten hep haberlerde duyuyorsunuzdur alınmadığımızı. Evet, Bağımsız Devletler Topluluğu B D T, NATO'ya karşı varlığını sürdüren Varşova Paktı, bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla işlevini genel olarak yitirmiştir. Sovyetler Birliği'ni oluşturan ve bağımsızlıklarını ilan eden on bir cumhuriyet nedir bunlar? İşte Azerbaycan, Ermenistan, Belarus, Kazakistan, Moldova, Kırgızistan, Rusya, Tacikistan, Türkmenistan, Özbekistan, Ukrayna gibi bu ülkeler bir araya gelerek Bağımsız Devletler Topluluğu'nu kuruyorlar. bin dokuz yüz doksan üçte birliğe katılan Gürcistan birlikten iki bin sekizde ayrılmıştır. Bakın bunu gerçekten sorabiliyorlar testlerde, denemelerde. Ee, Bağımsız Devletler Topluluğu'na katılıp da sonradan ayrılan devlet Gürcistan. Birliğin üyeleri aralarında siyasi ve ekonomik işbirliği, e, yapmaktadırlar. Tarafların, e, birbirinin toprak bütünlüğüne saygı göstermesi birliğin temel ilkesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu da, e, Bağımsız Devletler, e, Topluluğu'nun, e, bir toplantı görseli. Evet. Şimdi bir diğer arkadaşlar örgütümüz Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü. Türkiye bu örgüte üyedir. E, bu örgütü anlatırken şunu belirtmek istiyorum. İsmi Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü ama Karadeniz'e kıyısı olmayan ülkeler de, bazı ülkeler de bu birliğe üyedir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Örgüt bin dokuz yüz doksan ikide İstanbul'da kuruluyor. Türkiye'nin önderliğinde bin dokuz yüz doksanda başlayan bu girişim Türkiye, Rusya Federasyonu, Romanya, Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan, Moldova, Ukrayna ve Bulgaristan'ın imzasıyla resmileşmiştir. Bu ülkelerin yanı sıra Yunanistan ve Arnavutluk da kurucu üyeler arasında yer almaktadır. Mesela Yunanistan'ın Karadeniz'e kıyısı yok ama kurucu ülkeler arasında yer alıyor. Bu arada Türkiye'de Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün kurucu ülkesidir. Merkezi de İstanbul'da yer alır. Evet, <clears throat> Karadeniz Ekonomik İşbirliği e, koşulları hükümet başkanlarının e, imza, imzalamasıyla bir Mayıs bin dokuz yüz doksan dokuzda yürürlüğe giriyor. iki bin dörtte Sırbistan'ın da katılımıyla üye sayısı on ikiyi buluyor. Örgütün başlıca amaçları işte ticari, ekonomik, bilimsel, teknolojik işbirliğini gerçekleştirmektir. Uzun süreli amaçları ise üye ülkeler arasında işte kişilerin, malların, sermayenin ve hizmetlerin serbest dolaşımını sağlamaktır diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bir diğer örgütümüz İ İ T, İslam İşbirliği Teşkilatı. <clears throat> İslam Konferansı Örgütü bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İsrail işgalinde bulunan Kudüs'teki El Aksa Mescidi'nin yakılmasından sonra Rabat'ta yapılan bir toplantıda kuruluyor. Diyorlar ki biz artık birlik olmalıyız. Örgütün adı iki bin on bir yılında İslam İşbirliği Teşkilatı olarak değiştiriliyor. Günümüzde elli yedi ülkesi bulunan örgütün amacı İslam e, dünyasının hak ve çıkarlarını genel olarak korumaktır. Üye ülkeler arasında dayanışma ve işbirliğini ne yapmaktır? Geliştirmektir. Bu da İslam İşbirliği e, Teşkilatı'nın e, bir temsili resmi arkadaşlar. Evet, gelişen sekiz ülke, D sekiz veya gelişmiş sekiz ülke diye de geçer. Gelişen sekiz ülke örgütü bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da yapılan bir toplantıda ne yapılıyor? Kuruluyor. Türkiye, İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır ve Nijerya örgütün üyeleridir. Ee, arkadaşlar şimdi bu konu direkt böyle bilgi konusu olduğu için e, sorular direkt şöyle geliyor. Mesela diyor ki işte aşağıda verilen ülkelerden hangisi D sekize üyedir? Gelişen sekiz ülkeye üyedir veya kurucu üyedir. Hani direkt bilgi soruyorlar. Bilginiz olsun. Ülkeleri tek tek saydım ben burada. Siz yine isterseniz ayrıntılı hani özet çıkarabilirsiniz videodan dinledikten sonra. Kuruluşun amacı ülke, üye ülkeler arasında ekonomik ve ticari işbirliğini ne yapmaktır? Geliştirmektir. Üye ülkelerin ekonomik açıdan gelişmesini sağlamak, ticari ilişkileri geliştirmek ve insanların yaşam seviyesini yükseltmek amacıyla üye ülkeler arasında işbirliği yapılmaktadır. Bu da arkadaşlar genel olarak e, D sekiz örgütü, gelişmiş sekiz ülke örgütü diye karşımıza çıkıyor. Evet.
Bir diğeri arkadaşlar G yirmi. G yirmi hemen buna da bakalım. bin dokuz yüz doksan dokuzda kurulan G yirmi üyeleri gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerden oluşmaktadır. Bu birliğin yirmi üyesi bulunmaktadır. İşte A B D, Almanya, Arjantin, Avustralya, Brezilya, Çin, Endonezya, Fransa, Güney Afrika, Kore, Hindistan, İngiltere, İtalya, Japonya, Kanada, Meksika, Rusya, Suudi Arabistan, Türkiye. Bakın Türkiye'de üyedir G yirmiye pardon. Avrupa Birliği e, grubun genel olarak üyeleri G yirmi zirvesi yapılıyor, hatta haberlerde falan hep çıkıyor. Bu birliğin amacı uluslararası ekonomik işbirliğini artırmaktır. G yirmi küresel düzeyde ekonomik kararlar almaktadır. Böyle bir özelliği var arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir paragrafımız var. Türkiye'nin küresel örgütlerle ilişkisi diye. Şöyle bu, bunu da okuyalım arkadaşlar. Genel olarak dersimizi bitirelim. Türkiye uluslararası örgütlerden bazılarının kurucu üyesidir. Bazılarında sonradan üye olmuştur. Ülkemiz bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulan Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesidir. Üye olduktan sonra Birleşmiş Milletler'in isteği üzerine ülkemiz Kore'ye asker gönderiyor. bin dokuz yüz doksan, şey, bin dokuz yüz doksan üç diyorum pardon. <laughs> yüz doksan üç üyesi bulunan e, Birleşmiş Milletler'in üyeleri içinde ülkemiz bu kuruluşa en çok katkısı bulunan ülkeler içinde on altıncı sırada yer almaktadır. Türkiye uluslararası barış, güvenlik, istikrar ve refah konularında Birleşmiş Milletler'e aktif katkılarda bulunmaktadır demiş. Şimdi Birleşmiş Milletler'i unutmayacağız. Türkiye üyedir, kurucu üyedir. Kore'ye asker gönderdikten sonra bizi NATO'ya da alıyorlar, değil mi? bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kurulan NATO'ya Türkiye bin dokuz yüz elli iki yılında üye oluyor. Üye olduktan sonra ülkemiz NATO'da aktif olarak rol almıştır. bin dokuz yüz elli dörtte NATO üyesi olan A B D'nin ülkemizde askeri tesisler ve üsler kurması, askeri personel bulundurması yasayla ne yapılmıştır? Kabul edilmiştir. Ülkemiz NATO üyesi olarak Afganistan'a ve Kosova'ya da yine ne yapmıştır? Asker göndermiştir. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Avrupa Birliği'nin ilk hali olan Avrupa Ekonomik Topluluğu kurulmuş. bin dokuz yüz elli dokuzda ise Türkiye bu kuruluşa e, ortak olmak için başvurmuştur. Türkiye'nin e, üyelik koşulları yerine getirinceye kadar geçerli olan bir sözleşme Ankara Antlaşması bin dokuz yüz altmış dörtte yürürlüğe girmiştir. Buna göre e, hazırlık Geçiş ve katılım dönemi olmak üzere üç aşama belirlenmiştir. bin dokuz yüz yetmiş üçte hazırlık dönemi bitmiş, geçiş dönemi koşulları ortaya konulmuş ve Gümrük Birliği'nin yürürlüğe girmesi için yirmi iki yıllık süre belirlenmiştir. bin dokuz yüz seksen darbesiyle birlikte ilişkiler askıya alınıyor. Bakın darbe hakikaten bize darbe vuruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen ne olmuş? Bizi askıya almışlar. bin dokuz yüz seksen yedide bu birliğe üyelik başvurusunda, e, bulunuyor Türkiye. Türkiye'nin topluluğa katılması için ekonomik, sosyal ve siyasal alanda gelişmesi gerektiği belirtiliyor. Bu amaçla diyorlar ki biraz daha gelişin hele siz, biz sizi şu an alamayız. bin dokuz yüz doksan üçte Avrupa Birliği adını alan bu topluluk bin dokuz yüz doksan dokuzda Türkiye'nin adaylığını onaylamıştır. Yani daha alınmayı bırakın, bin dokuz yüz doksan dokuzda aday olmamızı adamlar daha yeni onaylıyorlar. iki bin beşte ise Avrupa Birliği ile müzakereler başlamıştır. Bu süreç halen daha devam etmektedir. Bizi almadılar hala. Türkiye'nin kurucu üye olduğu örgütlerden biri de O E Ş T'tir. Ekonomik İşbirliği Örgütü. Bu örgütte daimi temsilciliğimiz bulunmaktadır. Bakın bu da önemli. iki bin on beşte O E Ş yani Avrupa Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün bütçesine katkı payımız yüzde bir virgül yetmiş dokuz olarak gerçekleşmiştir. Ülkemiz bu örgütün çalışmalarına aktif olarak katılmaktadır. Türkiye Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün de kurucu üyesidir. Bu örgütün kuruluşu için bin dokuz yüz doksan dokuzda yapılan, e, toplantıya ülkemiz ev sahipliği yapmıştır diyor. Evet, değerli arkadaşlar, genel olarak, e, bugünkü videomuzu M E B kitabından gittim. Çünkü gerçekten, e, M E B kitabı için özünü veriyor bize. Hani bazı kaynaklarda önemli bilgileri atlayabiliyor. Biraz paragraf da evet bugünkü, e, videomuz ama, e, genel olarak bilgi ağırlıklı bir, e, sunum oldu. Bir dahaki videomuzda arkadaşlar çevre, e, sorunları konusunu işleyeceğiz. on birinci sınıfın son konusudur. Bu konudan sonra zaten, e, videolarımız bitmiş olacak. E, bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın.